Evet arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ise amatör testi ikinci çözümlerine geçeceğiz. İkinci çözümlerine hemen başlayalım. Bir bitki hücresinin mitoz bölünme evrelerinden karyotip analizi yapabilen evre mikroskopta gözlenmiştir. Karyotip analizinin yapıldığı evre hangi evreydi arkadaşlar? Metafaz evresiydi. Peki karyotip neydi? Kromozomal anormalliklerin belirlendiği olaydı. Diyor ki olaylardan hangileri mikroskopta gözlenen evreden sonra gerçekleşir? Metafaz evresi karyotipin belirlendiği evre ise metafaz evresinden sonra hangi evre olacak arkadaşlar? Anafaz evresi. Bakıyoruz. Anafazda kardeş kromatitler ayrılır mı? Ayrılır. Sentromerler ayrılır mı? Ayrılır. Kromatin ipliklerin kromozoma dönüşmesi, bu olay nerede oluyordu? Profaz evresinde, yani öncesinde gerçekleşir. Cevap 1 ve 2, yani C seçeneğidir. Evet arkadaşlar, ikinci sorumla devam ediyorum. 2n eşittir 24 kromozomlu bir hücrenin mitoz bölünmesi sırasında hangileri çizilemez? Şimdi kromozom sayısı 24 ise kromozom sayısının 48'e çıktığı söylenmiş. Çıkar mı? Çıkmaz. Kromozom sayısı mitozda nedir? Sabittir. Yani birincisi çizilemez. Gen sayısına bakıyorum. Gen sayısının yarıya düştüğünü söylemiş. Gen sayısı neyse öyle devam eder. O yüzden gen sayısının yarıya düşmesi gibi bir durumda olmaz. Hücre sayısı 1 iken 2'ye çıkmış. Evet, mitoz bölünme sonucunda bir hücreden 2 hücre oluşuyor. Yani üçüncüsü çizilebilir. Çizilemeyecek olanlar 1 ve 2, yani D seçeneğidir. Karaciğer hücresinden mitoz bölünme sonucu oluşan M ve N hücreleriyle ilgili hangileri kesinlikle aynıdır? Şimdi bakın, mitoz bölünme sonucu oluşanlardan hangileri kesinlikle aynıdır? Mitoz bölümünde hiçbir şeyin çeşitliliği, sayısıdır, şudur, budur, bunlarda herhangi bir şey olmaz. Her zaman mitoz bölümü aynıdır. O yüzden de cevabımız E seçeneğidir. Bir bitki hücresinin mitoz anafaz evresini inceleyen bir öğrenci hangisini gözlemleyemez? Anafazda ne oluyordu? Kardeş kromatitler ayrılıyordu. Kromozom sayısı geçici süreliğine iki katına çıkıyordu ya da sentromer bölünmesi oluyordu. Aralemel oluşumunun başlanması. Aralemel oluşumu falan başlamaz. Aralemel oluşumu nerede başlıyordu? Telofazın bitiminde başlıyordu. Daha doğrusu sitokinezde. İğ ipliklerinin boylarının kısalması. Aha, bu anafazda gerçekleşir arkadaşlar. İğ ipliklerinin boyları kısalır. Kardeş kromatitler birbirinden ayrılır. Homolog kromozomların ayrılması. Homolog kromozomların ayrılması anafaz 1 mayozda olur. Ama bize sorduğu kim? Mitoz. Yani cevap 1 ve 3 C seçeneğidir. Beşinci sorumla devam ediyorum.
Hayvanlarda mitoz bölünme olaylarından hangilerini sağlar? Hayvanlarda mitoz bölünme gamet oluşumunu sağlar mı? Evet, sağladığı yerler var. Örnek verin hocam. Hemen vereyim. Mesela erkeklerde, arılarda, özellikle erkek arılardan bahsedelim. Erkek arılar spermlerini oluştururken mitoz bölünme geçirirler. Neden? Çünkü erkek arılar en kromozomlu oldukları için spermlerini oluştururken mitoz oluştururlar. Büyüme ve yenilenme zaten var. Cevap 1, 2, 3 yani E seçeneğidir. Mitoz bölünme geçirmekte olan bir hücrenin olaylardan hangilerine bakılarak hücrenin oksijen üreten bir yapıya sahip olduğu yorumunu bekliyoruz. Oksijen üreten bir yapıya sahip olması için bu canlının bitki olduğunu kanıtlamam lazım. Sentriyol eşlenmesi. Bitkilerde bir kere sentriyol dediğimiz eleman yok. O yüzden sentriyol eşlenmesi olmaz. Sitokinezin gerçekleşme şekli. Evet, sitokinez bitkilerde nasıl gerçekleşiyordu? Ara lamel oluşumuyla gerçekleşiyordu. O zaman sitokinezin gerçekleşme biçimine baktığımda ben bunun bitki olup olmadığını anlarım. İğ ipliğini oluşturan yapı. Bitkilerde sentrozom olmadığı için İğ iplikleri özel proteinler tarafından yapılır. Bu yüzden de iğ iplik oluşturan yapıda farklılık göstereceğinden cevap 2 ve 3 yani D seçeneğidir. Mayoz bölünme ile üreme hücresi oluşumu sırasında profaz 1 evresinde 24 tetrat oluşumu vardır. Bakın 24 tane tetrat varsa her iki kromozom bir tetratsa 48 tane ne bulunur arkadaşlar? Kromozom bulunur. Bir kromozomda 2 tane kardeş kromatit olduğu için ne yapacaktır? Daha bir çarpı ikisi kardeş kromatit sayısını oluşturacaktır. Şimdi bakalım. Böbrek hücresinde 23 çift otozom vardır. Doğru. Şimdi 24 tane kromozom var. Öyle değil mi? Bunun 24 tanenin bir tanesi nedir? Eğer erkekse dişi ise X'tir ya da Y'dir. Yani böbrek hücresinde 23 çift otozom bulunur. Doğru. Çünkü böbrek ne hücresi? Bir vücut hücresi. Üreme ana hücresinde 48 kromozom vardır. Bu da doğru. Biraz önce söyledik. Kromozom sayısı 2 katı olacaktır. Epitel hücrelerin yenilenmesi sırasında 24 kardeş kromatit birbirinden ayrılır. Mayoz bölünmede epitel hücresi falan yenilenmez. Epitel hücresi bir vücut hücresidir. Mayoz bölünme üreme hücreleri üzerinde etkilidir. Üçüncü öncülümüz yok ve cevabım B seçeneğidir. Bir bitkide polen ana hücresinden polen oluşumu sırasında aşağıdaki olaylardan hangisi en son gerçekleşir? Şimdi bakalım. Homolog kromozomların ayrılması anafaz 1. DNA miktarının ana hücreye göre yarıya inmesi. O zaman burası nedir? Sitokinez 1 diyelim. Sinapsis oluşumu profaz 1. Kardeş kromatitlerin etrafında çekirdek zarının oluşması. Kardeş kromatitlerin etrafında çekirdek zarının oluşması nedir? Telofaz 1. Sentromer ayrılması. Sentromerler ayrılıyorsa burası anafaz 2'dir. Cevabım da A seçeneğidir.
10. sınıf biyoloji dersinde hayvan hücresinin mayoz bölünme evreleri mikroskopta incelenmektedir. Bölünmekte olan hücrede aşağıdakiler gözlenmiş. Yani tetrat oluşumu, parça değişimi ve çekirdek zarının kaybolması. Bunlar çok tanıdık. Kim bunlar? Profaz 1. Cevap C seçeneğidir arkadaşım. Evet arkadaşım, 10. sorumla devam ediyorum. Diyor ki yukarıda verilen hücre bölünmeleriyle ilgili olarak sadece mayoz hücre bölünmesinde görülenler hangisidir? Mayoz hücresinde görülenlere bakacak olursam ben bir kere mayoz hücresinde bakın burada gördünüz mü? Homolog kromozomlar karşılıklı dizilmiş. Yani burası metafaz 1. Burası tamam. Şu gördüğümüz olay telofaz evresinde de olabilir. Doğrudur. Gördüğümüz olay nedir? Kardeş kromatitlerin ayrılması. Mitoz bölünmede de görülebilir mi? Görülebilir. Cevabımız yalnızca 2. B seçeneğidir. Geldim son soruma. Mitoz bölünme ve mayoz bölünmenin tüm evreleri düşünüldüğünde mayozun hangi evreleri mitoza benzerlik gösterir? Bir kere mayozun benzerlik gösteren evreleri için bizim kıstas almamız gereken yer neresi? Mayoz 2'dir. Baktığımızda hangileri benzerlik göstermesi sorduğu için bana içerisinde profaz 1 demiş. Profaz 1'de ne benzerlik gösterir? Hiçbir şey. Metafaz 1, anafaz 1 göstermesi sorduğu için cevabım A seçeneğidir. Evet arkadaşım, böylelikle amatör 2 testinin sonuna gelmiş bulunduk. Amatör 3 testinde görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.